Hepin, hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bilmiyorsun.
Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Hello Kitty paketini alacağım. Yanımda annem var. Anne seslenebilirsin bu arada. Hey, şey, hey, hey, konuşamıyorum heyecanla. Anne buraları merak etme, kapatacağım, görmeyecekler. Şundan alacağım bak anne. Hadi. Hayır hayır, bundan değil. Değiştiriyoruz. Değiştiriyoruz değil mi bunu?
Hı hı.
Neye bakıyoruz?
Dur kız, yanlış kart almış. Bekle aşkım bir dakika.
Arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. Burayı bulanıklaştırıyorum.
Tek gir yeni kart.
Türk Telekom'a mı?
Yeni kart ekle. Evet. Gir bunu.
Ne giriyoruz? Arkadaşlar buraları kapatıyorum çünkü e, bilmiyorum, ben kapatacağım. doksan beş.
Dur dur ben geliyorum. Gel.
Arkadaşlar dükkanda olduğumuz için çok özür dilerim. sekiz yüz yedi. Arkadaşlar dükkanda olduğumuz için evde açacaktım da heyecandan hemen. Bu mu? Alıyorum. Şifre kullan. Aldık. Arkadaşlar aldık galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar <gasps> aldık. Aldık. Arkadaşlar çok heyecanlıyım. <coughs> Hani gelmedi. Geldi. Anne çok teşekkür ederim. Geldi. Arkadaşlar çok mutluyum. Anne çok teşekkür ederim. Arkadaşlar bir gelir misiniz? Çok mutluyum şu an. Arkadaşlar şu anda kalp krizi geçiriyorum, bir dakika. Arkadaşlar siz bana bakmayın, ben her, her aldığımızda böyleyim. Ama bunu en çok istediğim aralarından biriydi. Videoyu kapatıyorum arkadaşlar. Ee, anne mutluluktan döveceğim galiba. Ee, kapatıyorum arkadaşlar videoyu. Çok mutluyum. Ee, evimi düzenledikten sonra yine video çekeceğim. Hoşçakalın.